Merhaba. Ee, bugün ilk kez vlog çekeceğim. Konuşamadım hemen. Dakikasında konuşamadım, çekeceğim. Ee, bugün ilk kez vlog çekeceğim. O yüzden biraz heyecanlıyım. Ee, bu haftayı vloglamaya karar verdim. Sizi de yanımda götüreceğim gittiğim yerlere. Aslında uzun zamandır vlog çekmeyi düşünüyordum. Çünkü ben vlog izlemeyi seviyorum. Bir tane de ben çekeyim istiyordum ama e, vlog kameram olmadığı için kendimi göremeyeceğim için aslında kararsızdım. O yüzden şimdiden söylüyorum, gökyüzünü ya da ayaklarımı çekersem sürekli kusura bakmayın çünkü kocaman bir kamerayla çekeceğim. Ee, şimdi hazırlandık, foruma çıkacağız. Biraz alışveriş falan yapabiliriz. Kendime de bir kameraman kiraladım. Yaren'i de yanımda götürüyorum. Çekemezsem o beni çekecek. Çünkü ağır, bayağı bu ağır bir kamera. Eh, çok fazla konuşmayayım. Benimle geliyorsunuz nasıl olsa. Görüşürüz. Evet, şu anda foruma geldik. Sephora'da bir indirim vardı. Biz de oraya bakmak istiyorduk. Bir şeyler alabiliriz belki diye.
Abi Allah rızası için elli kuruş abi.
Oraya gideceğiz. <laughs> Bir de Maya bakmayı düşünüyorum.
Abi abla. Abla yirmi kuruş abla.
Ee, Oysho'ya ve Calzedonia'ya bakacağız. Sizi de yanımda götürüyorum. <laughs> Ve şu anda videomu e, bozmaya çalışan bir etken var. Tahmin ediyorsunuzdur kim olduğunu arkada.
Abla yirmi beş kuruş abi abla. Abi abla.
Şimdi size Sephora'dan aldığım birkaç parça ürünü göstermek istiyorum.
Bu Sephora'ya ait olan far bazını aldım. yirmi dört saat farı tutuyormuş <laughs> gözünüzde. <laughs> Galiba. E, deneyip zaten yorumlarımı paylaşırım. E, benim bir tane Smashbox far bazım vardı. Videolarımda görmüşsünüzdür. Ama o çok küçük boy olduğu için onu kullanmaya <laughs> kıyamadığım için duruyor. <laughs> O yüzden büyük boy aldım ki böyle bol bol görünsün de ben kullanayım diye. E, fiyatı on beş liraydı sanırım. Birazdan fişe bakıp söyleyeceğim. Sonra bu, e, vücut losyonunu aldım. Bu bayağı kocaman bir şey. Bayağı gider. E, nemlendirici bir e, losyon istiyordum zaten. Bu da indirimli bir ürün olduğu için bunu da bir denemek istedim. Bir tane de e, gece maskesi aldım. Bu nemlendirme etkili bir gece maskesi. Hatta diyorum ki bunu ben bu gece uygulayayım ve yarın sabah yorumlarımı sizinle paylaşayım. E, ben de çünkü merak ediyorum, denemek istiyorum zaten. Hazır video çekiyorken bu akşam bunu uygularım ve yarın sabah sizinle yorumlarımı paylaşırım. Hemen fiyatlarını da söyleyeyim çabucak, merak edenler olabilir. Bakıyorum. Nemlendirici maske e, yirmi T L'ymiş. E, far bazı e, on beş T L ve vücut losyonu da otuz T L'ymiş. Aldıklarım bu kadardı. Mayo almadım. Çünkü istediğim gibi bir şey bulamadım. Yarın görüşeceğiz. Yok dur, yarın değil. <laughs> Gece görüşeceğiz. Şunu uygulayacağız. <laughs> Evet.
Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi e, cildimizi temizledik. Şu maskeyi uygulayacağız. E, bakalım yarın sabah etkilerini paylaşacağız sizinle. İkimiz de uygulayalım dedik. Bu arada yarın ürünü tanıtır mısın?
Sephora. <laughs> Oralarını söyleyeyim.
Nedir? Ürünün adı ne?
Creamy Night Mask Moisturizing Plumping tabii ki de. Şöyle göstereyim.
Ya benimle dalga geçerken iyiydi.
Oku.
Yaren Hanım.
Sen oku.
<laughs> Zorlamayalım. Uygulayalım bence. Hadi bakalım. Merhaba. Ee, biz şimdi hazırlandık. Spor salonuna gideceğiz. Point Bornova'ya, McFit'e gideceğiz. Ondan önce unutmadan size e, gece yaptığım maske hakkında yorumlarımı paylaşmak istiyorum kısaca. Ben maskenin olumsuz hiçbir yanını görmedim. Gayet güzel bir maske bence ama e, benim cildim bu aylarda çok nemsiz olmuyor. Daha çok geçiş dönemlerinde ve kışın çok nemsiz oluyor. O yüzden çok güzel bir maskeymiş bence, alın demek istemiyorum şu an için. Çünkü biraz daha kullanıp etkilerini gözlemlemek istiyorum. İsterseniz Yaren'e bağlanalım şimdi, o da yorum yapsın. Çünkü o da kullandı.
Çok güzeldi, çok güzel.
<laughs>
Hmm, hemen alın o.
Spordan çıktık. Öldük gibi bir şey oldu. <laughs> Yorulduk. Şimdi Starbucks'a geldik. Bir şeyler içeceğiz ve şu evde hazırladığım tostları yiyeceğiz. Gözlüğümü temizletme konusunda yine Yaren Batıran'ı tercih ettim.
Asistan mıyım neyim ya? Yeter artık.
Nice. Tamam mı?
Takmamı ister misin?
Lütfen. Gözüme sokma, tamam.
Nasıl?
Beğendin mi?
Hı.
Elime mi sağlık?
Evet, sağ ol.
İyi, afiyet olsun o zaman. <laughs>
Portakal suyu da daha güzel.
Zevkliyimdir bilirsin. Merhaba. Ben yine hazırlandım. Spora gideceğim şimdi. Dün bu arada spordan eve döndüğümde akşam aşırı yorgun hissediyordum kendimi ve hava bin derece olduğu için gerçekten insanın hiçbir şey yapası gelmiyor. Oturduğum yerde böyle jöle kıvamında eridim kaldım. Ama bugün spor dönüşü sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Biraz konuşalım istiyorum. Çok sessiz ilerleyen bir video olmasını istemiyorum çünkü. O yüzden spordan sonra görüşmek üzere diyorum.
Bugün ne idmanı yaptırıyorsun bana?
Ne idmanı yapmak istersin bugün?
Karın.
Başka? Ana ana bölge idmanı.
Ne? Ana bölge ne demek? <laughs> Hangi bölge oluyor?
Yani
<laughs>
omuz, sırt, göğüs, bacak.
Olur. İki tane P T'm olunca ben. <laughs>
Yani büyük kas gruplarından biri işte.
Tamam, size bırakıyorum. Böyle bir hastalığım var. Alkış yapma. Size e, mayo aradığımdan bahsetmiştim. H and M'den bir mayo aldım. Çünkü hafta sonuna mutlaka mayo bulmam gerekiyordu. Çeşme'ye gideceğiz. Sevinme. <laughs> Şunu aldım. Fiyatı da otuz dokuz doksan falandı. Tabii çok uygun olunca fazla ta, fazla ta, fazla da alternatifim olmayınca aldım. Aslında sarı bir mayo almayı veya sarı bir şey almayı hiç kendimden beklemezdim. Sarıyı kendime pek yakıştırmıyorum çünkü. Ama bu biraz böyle turuncumsu sarı. Dedim.
Bildiğin turuncu.
Yani alayım bunu dedim çünkü daha fazla alternatifim de yoktu. Ama sevdim. Tek sevmediğim yanı şurası çok oyuk. Yan tarafı. Ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Bir tane de kot şort aldım. Bu da yine indirimdeydi. otuz liraya düşmüştü. Görünüyor mu acaba?
Biraz yukarı kaldı. Hı. Tamam.
Şöyle şuraları kesik. Arkası biraz daha uzun, önü biraz daha kısa. Ee, bu da H and M'den yine. Bir de bunu erkek reyonundan bulduk. Ops. Bir dakika. Efendim? Bir tane de erkek reyonundan bir şey buldum. Bu gömlek gibi bir şey herhalde ama ben bunu mayonun üzerine giyerim diye düşündüm. Bu arada X large beden. <laughs> Kadraja sığmayacağına eminim o yüzden. Ama şöyle desenini falan göstereyim. Böyle uzun salaş bir şey. Bu da kırk liraya düşmüş doksan liradan. Bunu da böyle mayoların üzerine giyerim diye aldım.
Hafta sonu için işte birkaç parça bir şey aldım. Onun haricinde ee, birkaç gündür beni hep böyle makyajsız, yorgun, saç baş dağınık görüyorsunuz. Özellikle dışarıya çıkmadan önce çekeyim dedim bu videoyu ki biraz şöyle makyaj yapmış, hazırlanmış olayım. Bu arada bu e, spor salonundayken hiç e, yaptığım antrenmanları çekmedim ben. Ama isterseniz Oğulcan'a ve Yaren'e rica ederiz. Bizim için bir e, program yazarlarsa e, siz de, e, sizinle de paylaşabilirim yaptığım antrenmanı. O şekilde bir şey isterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. E, başka? Yani bu vlogları severseniz ben e, bu tarzda şeyler çekmeye devam edebilirim. Mesela merak ettiğiniz, yapmamı istediğiniz şeyleri e, bana yorum bırakabilirsiniz. Ben de e, vlogların içinde onlara yer verebilirim. E, örneğin bir yorumda saçlarımı nasıl şekillendirdiğimi falan sormuşlardı. Ne bileyim, onu gösterebilirim. Böyle hızlıca, çünkü çok uzun sürüyor. Hızlandırarak sizinle paylaşabilirim veya merak ettiğiniz başka şeyleri. Sen gel de bizimle bir anını paylaş, gel gel. Bugün salonda ne oldu? Gel abim. Abicim gel.
Geleyim. Sabah oturuyordum salonda. Üç tane çocuk geldi. E, içeri şu şekilde gider. Hayırlı işler abi. Abi?
Ay.
<laughs> Abi derken?
Saçlardan. Yaren bu arada saçlarını radikal bir kararla bu boya kestirdi. Yani bir gecede falan karar verdi. Ben saçımın uçlarından aldırmak için bile bir ay falan düşünüyorum yani. O yüzden ona böyle şaştım kaldım. Bence çok yakıştı. Ben bana yakışacağını bilseydim kesinlikle kestirdim ama yakışacağını sanmıyorum bana o kadar kısa saçı.
Biraz abi oluyorsun gerçekten.
Abi oldu. <laughs> Bence hiç öyle bir şey yok. Sonra ne yaptın?
Sonra dediler ki salonu gezdirebilir misiniz acaba? Ben dedim hayır, salonu gezemiyoruz. Kovaladım onu.
Ceza. <laughs>
Buradan patronuma sesleniyorum.
Ama hak etmişler. Ne demek canım abi. Onlar dalga geçmeye falan gelmiş.
Hiç düzeltip ay abla falan da demedi. Abi deyince ben de bozuntuya öyle falan ya.
Ne diyorsun ya sen deseydin. Bu arada şu, bugün indirim başladı. Ama siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen indirim alışverişinizi bitirmiş olacaksınız. Aa, bu arada ben niye bunları gösterdim?
Bir alışveriş videosu.
Alışveriş videosu çekmeyi planlıyordum. Ve bunları göstermiş oldum, olsun artık. Çaktırmayın. Orada da izleyip aa ne güzelmiş falan yapın. Neyse. Ee, Alsancak'a gidiyoruz zaten hep birlikte şu anda. Orada da bir şeyler çekeriz. Görüşürüz. Şu anda Zara'ya gidiyoruz. Yaren'i buna ikna etmek çok kolay oldu. Çünkü en sevdiği aktivite alışveriş yapmak.
Sonra.
Her zaman ben giderim, seçerim, alırım, gelirim, kombinlerim. Hatta giyerim. <laughs> Ertesi gün Yaren giyer.
Ertesi gün ben.
Hiç bunun için mesai harcayamayacak kadar yoğun bir insan.
Evet.
House Cafe'ye oturduk, bir şeyler içtik, kalktık, şimdi eve dönüyoruz. Bu arada Zara'dan sadece bir tane ayakkabı aldık. Bu kadar dolaştık ve sadece bir ayakkabı aldık. Onu da <laughs> kendi ayak numaramızdan bir numara büyük aldık. Çünkü ayakkabıyı çok beğendik ama otuz sekiz yoktu. Ne çabuk bitirdiniz ve ezeceğiz şu anda. Ne çabuk otuz sekiz bitirdiniz. Gerçekten hepiniz mi otuz sekiz giyiyorsunuz ya? Terliklerini giymeyi dener misin? Sanki spordan çıkmamışçasına bir enerjimiz var. Bir şeyler almaya geldik Carrefour'ya. Şundan hiç yediniz mi bilmiyorum ama bitter çikolatalı olan bu.
Hmm, yiyin sıcakken bekletip yiyin. Çok güzel.
Erimiş mi?
Yok, erimiş taklidi yapmış.
<laughs> Ama muazzam bence, tadı harika. Bir de çilekli olanını denedim. O da çok güzel ama bu daha güzel. Bir de portakal suyu. Tamam.
Evet, bu haftayı böyle bitiriyorum artık. Çok planlanmış bir hafta değildi. O yüzden böyle spontane gelişmiş olayları çektim aslında bakarsanız. Çeşme'de de çok çekim yapamadım çünkü kamerayı oraya götürmek istemedim. Başta da bahsettiğim gibi büyük bir kameraydı. Telefonumla çekim yapmaya çalıştım ama şarjım da fazla olmadığı için çok çekemedim. Böyle parça parça bir şeyler yaptım. Bir sonraki vlogda haftamı planlamayı düşünüyorum. Planlanmış bir hafta olursa böyle daha bir şeyler gösterebilirim size. Hani böyle çok anlamsız bir vlog olmasını istemiyorum deyip böyle bir vlog yayınlayacağım sanırım. İşte böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Şey yapayım. Video kapanışı yapayım mı? Aslında vlogun en güzel özelliği video açılışı ve video kapanışı yapmak zorunda olmamak bence. Çünkü herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz olayını çok seve seve yapmıyorum ama gerçekten kameranın karşısına geçtiğiniz zaman e, diyecek bir şey bulamıyorsunuz giriş için. Mutlaka diliniz ona gidiyor. O yüzden öyle yapıyorum. Şimdi de pat diye kapatayım ben bunu en iyisi.